Evet arkadaşlar, tarifimize başlayalım. 3 tane yumurtamız. İyice çırpıyoruz. Yumurta tek başına çırpmayalım ki sütü karıştırdığımız zaman içinde şey zor oluyor, çırpmak zor oluyor. Böylece çırptığımız zaman daha güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bir paket kabartma tozu ilave ediyoruz. Kusura bakmayın, sesim biraz bugün rahatsızım da sesim iyice herhalde anlaşılmıyor. Üstünüze afiyet, grip geçirdim. 2 bardak sütümüz var. Su bardağı 2 tane ilave ediyoruz. Bir tane de soda, bir bardak yeter. Çay bardağı. Evet, ben tereyağı çok seviyorum. Kimi ki katmıyor ama ben katıyorum. Yarım paket tereyağı ilave ettik. Evet, ben kattım. Ben çok seviyorum kokusunu. Bir de tereyağı daha güzel yapıyor. Ha, sizin tercihiniz, sizin tereyağı evde elinizin önünde yoksa sıvı yağ da katabilirsiniz. Evet arkadaşlar, zaman kaybetmeyelim diye ben tepsimi yağlamıştım. Ondan sonra başlayalım. Bismillah. Tuz katmadım arkadaşlar. Benim peynirim köy peyniri olduğu için tuzludur. Bu peynir benim daha çok hoşuma gidiyor. Biraz yağlı akıyor içinde. Çok güzel, daha hoşuma gidiyor. Evet. Tuz katmadım. Eğer peyniriniz tuzsuzsa tuz sosuna katabilirsiniz. Bismillah diyelim. Başlayalım. Fırçamız yanımızda bulunsun.
Yufkalarımla tepsim hemen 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 aynı yerden geliyor. Tereyağı kattığımız biraz bu şey olduğu için gide gide biraz donacak tereyağı. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar. Fırçayla böyle gezdireceğiz. Bir tane daha bırakacağız. 10 tane yufkamız var arkadaşlar. Ama büyükse yufkalar 7 tane yeter. Bizimki tam geldiği için ben 10 tane kullanacağım. Evet arkadaşlar. Ben demiştim ki 10 tane yufkamız var. 5 tane yerleştirdim. 5 taneden sonra bismillah peynirimizi katacağız. Bol bol katalım. Siz kıymayla da yapabilirsiniz. Patatesle de, soğanla da yapabilirsiniz. Maydanoz, peynir, maydanoz. Ama benim tercihim peynir, çok hoşuma gidiyor. Peynirle, sade peynirle yapıyorum. O sizin tercihiniz. Malzemeden kaçmayalım. Evet. Evet arkadaşlar. Üstüne örtelim. Bazen hanım arkadaşlarımız çalışıyorlar. Su böreği yapamıyorlar. Bunu denesinler. Hiç pişman olmazsınız. Çok güzel.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yufkalarım fazla kaldı. Ne yapacağız? <clears throat> Bunları böyle keseceğiz. Bıçakla da yapabilirsiniz. Makas daha mantıklı. Ben bu yufkaları bu tepsiye yapmayacaktım arkadaşlar. Kareli tepsim var. Küçük camlı olanı. Ona yapacaktım. Sonra takipçilerim dedi ki büyük tepsiye yapar mısın dedi. Hani biz bilelim bazen dedi. Karabalık oluyoruz dedi. Ona göre bilelim. Ben de böyle büyük bir tepside yaptım. Bilseydim büyük yufka alırdım. Olsun, bir şey olmaz. Bu da bir deneme oldu. Ben bu sefer sizinle fazla tedavi olarak konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Rahatsızım. Takipçilerimden dolayı çok istek geldiği için bunu yaptım. Çok teşekkür ederim onlara öyle. Evet. Bak böyle buruş buruş çok güzel oluyor. Katın zaman. Son yufkamız geldi. Arkadaşlar bir yumurtamız vardı. Bir yumurtamız vardı. Kalan şeyi sosumuza ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, o kestiğimiz yufkaları hepsini güzelce bir ıslatalım.
O kalan yumurtamızı arkadaşlar, bir tane yumurta üstüne ilave ediyoruz. Böreğimizin üstüne. Evet, en son yufkamız kaldı arkadaşlar. Ben bir saate bekleteceğim. Fırınımı beklettikten sonra 170 dereceye, 160'a, 170'e sizin ayarınıza, fırınınızın ayarını bilemediğim için benimki 150 yeter. Benim çok çabuk yapıyor fırınım. Davul fırın olduğu için çabuk yapıyor. Ben 150'ye ayarlayacağım. Katacağım arkadaşlar. Hiç korkmayın. Hepsini dökün. Dilenecek için <clears throat> yufkalarımız da kuru ya, kendine çeker. Evet arkadaşlar, bekletelim bir saate. Evet arkadaşlar, sizin için bir saat bekletirdim. Bir saatliğine <clears throat> pardon, özür dilerim. Ben bir saat hani sizin için bekletirdim. Siz evde yaptığınız zaman 2 saat, 3 saat daha güzel olur, daha dinlenir. Evet, 150 derecede ısıttığım fırınım. 150 derecede ısıttığım fırınımı evet katacağız ve bekleyeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böreğimiz oldu. Çok da güzel oldu. Daha sıcak olduğu için. Evet. Arkadaşlar, ben niye köy peyniri tercih ettiğimi size söyleyeyim. Ufaktan buradan göstereyim. Bak, kaşar gibi erimiş. Çok güzel de olmuş. Onun için tercihim budur. Buna yana. Evet. Beğendiyseniz, evet. Eğer beğenme tonuna basarsanız çok seviniriz. Ve tariflerinizi bekliyoruz. Değişik tariflerinizi bekliyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şu anda.